İyi akşamlar dostlar. 3 Aralık 2024 9'u 10 geçe seans açılmadan önce kamuyu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi. Arkadaşlar haberi sonuna kadar izlerseniz iyi olur çünkü iki tane ardışık haber. Çünkü biraz değişik bir haber, onu da anlatalım. Bakın ne diyor arkadaşlar. 2 Aralık 2024, bakın 3 Aralık'ta gelmiş haber ama 2 Aralık 2024 tarihiyle ilgili Göknur Gıda paylarını 29 lira 03 kuruştan arkadaşlar 450 bin adet toplam TL, burada TL olduğuna bakmayın arkadaşlar, 450 bin adet nominal tutarlı satış işlemi tarafımıza gerçekleşmiştir. Ve bunu yapan kim arkadaşlar? Türkiye Juice Company SARL diye bir firma ki ana hissedardı ilk önce. Ve şu anda elinde kaç lot kaldı? 151.334 ve her gün arkadaşlar küçük yatırımcıya satıyor. Sadece bir kurumsala sattı. Büyük miktar, onu söyleyelim. Ve arkadaşlar bakın 29 lira 03 kuruş bugün 29 lira 30 kuruştan kapattı. Bakın dikkatli ve neredeyse her gün haberi geliyor. Ve ilk satışta arkadaşlar toplam 187 milyon, yani 37 36 milyon pardon 189 milyon lotu varken yaklaşık olarak 38 milyonluk bir hisse elden çıkarmış arkadaşlar. Bunun hatırladığım kadarıyla 31 milyon veya 32 milyon kurumsal yatırımcı ve bu arkadaşlar 25 liradan ilk çıkış tarihi 25 lira, elden çıkarılış tarihi. Adam sattıkça arkadaşlar bakın ilk satışı 1 milyon 870 bin adet. Adamlar sattıkça Türkiye Juice Company hissenin fiyatı artıyor. Bakın en son satış 29 lira 03 kuruştan ve hissenin şu andaki fiyatı 29 lira 30 kuruş. Arkadaşlar deveye diken desek bir şey diyemiyorum. Adam küçük yatırımcıya verdikçe hissenin fiyatı yükseliyor. Hayırlısı bakalım, vardır bir bildikleri. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.